K H K zulmüne uğrayanların çektiği sıkıntıları anlatan ve bir direnişi anlatan Kanun Hükmü belgesel filminin gösterimi yine yasaklandı. İşçi Filmleri Festivali çerçevesinde gösterilecek olan bu film İstanbul ve Ankara'da yasaklandı. Ankara'da yasaklama öncesinde e, salondaydık, Kuğulu Park'taydık ve e, bu karara itiraz ettik. Uyduruk bir kararla e, bunun yasaklandığını, engellendiğini söyledik. Ancak polisin baskısıyla film gösterilmedi. Daha sonra e, bu kararı veren Çankaya Kaymakamlığı e, ile görüşmek istedim. Çankaya Kaymakamlığı'na vekaleten bakan ve bu kararın altında imzası olan Altındağ Kaymakamı Cuma Atilla ile görüştüm. Cuma Atilla malum eski Diyarbakır e, kayyımı, e, işte lüks banyolar yaptırmakla tanınan bir kayyım. Kendisi şimdi Altındağ Kaymakamı ve e, kendisi e, e, Emniyet Müdürlüğü'nün bu yazıyı kendisine getirdiğini ve altını imzaladığını söyledi. Konuşmasından anladığım e, kendisine dikte edilen bir yazıyı imzaladığı ve e, bir e, bilgisi olmadan bir de e, İl Özel İdaresi Yasası otuz iki bölü Ç maddesini de gerekçe gösterdiğini anladım. E, otuz iki Ç maddesini incelediğimde e, yasaklamaya gerekçe olacak bir neden göremedim. Bunu da Sayın Kaymakam'a söyledim. Bu, bu maddeye istinaden bu yasaklama olamaz dediğimde mantıklı bir cevap bulamadım. Belli ki bir talimat gelmiş. Kendisine de söyledim. Bir talimatla bunun yapıldığını söyledim. E, ve e, filmin yasaklanmasının hukuka aykırı olduğunu söyledim. E, zaten bu işler işte Diyarbakır'dan beri böyle biliyorsunuz. E, her yerde bir yerlerden talimat geliyor. Çünkü e, neden bir e, festivaldeki bir film yasaklanır? Hani yasaklayacaksan hepsini yasakla. E, veyahut da Türkiye'de kimsenin seyretmediği bir filmin nesinden rahatsız olup da yasaklarsın? Yani filmi izleyen mi var ki filmde herhangi bir e, hukuksuz durum var e, diye bilinsin ve yasaklansın? Öyle bir şey de yok. Belli ki yukarılardan bir talimat gelmiş. E, Sayın Kaymakam Cuma Atilla da bu filmi yasaklamış. E, işte önüne konulan kağıdı imzalamış ve e, işte e, yasaklamayı bize e, tebliğ etmiş. Tabii ki e, bu kararın muhatapları idare mahkemesine gidecek ve e, bu karara itiraz edilecek. Bunu da e, kamuoyuna söyleyelim, Kaymakam Bey'e de söyledim. E, Kanun hükmü belgeselini yasaklayarak K H K zulmünü örtbas edemezsiniz. Bunun altını kalın bir şekilde çizelim. Ee, bir gün bu zulüm e, yüksek tepelerden e, herkese haykırılacaktır. Bunu da herkes bilsin ve bu zulmün e, kaldırılacağı günler de çok uzak değildir. İstediğiniz kadar e, örtbas etmeye çalışın, sümen altı edin. Hakikat ışığı bir gün net bir şekilde ortaya çıkacak ve güneş balçıkla sıvanamayacaktır. Herkese duyurmuş olayım.